Herkese selamlar. Bugün üç adımda Erasmus stratejisinden bahsediyor olacağız arkadaşlar. Şimdi normalde Erasmus zaten işin sosyal tarafında gayet iyi bildiğiniz bir süreç ve bu işin sosyal tarafı zaten biliyorsunuz nasıl yöneteceğinizi. Ama işin açıkçası bir de kariyer yönetimi tarafı var. Yani ben Erasmus sürecinin iyi bir yönetimle, iyi bir stratejik planlamayla kariyer tarafına da çok ciddi etkilerinin olacağını düşünüyorum. Ha, bu stratejinin haricinde de etkisinin olduğu alanlar var. Nedir bu? İşte pek çok yerde shift tıklama veriliyor ya da işte bunun haricinde yine başka imkanlar vesaire var. Ama ben açıkçası bunun haricinde de güzel bir planlama ile birlikte açıkçası bu süreçten en yüksek verim alacağınızı düşünüyorum. Bizim bu kapsamda üç tane önerimiz oluyor sizlere. Erasmus öncesinde ve sonra sırasında Erasmus esnasında yapacağınız yöntemler olarak. Bunlara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim. Böylece daha fazla insana ulaşıyoruz ve bu da bizi açıkçası motive ediyor. Daha fazla şey üretme anlamında. Şimdi bunların ardından arkadaşlar konulara gelelim. Ne yapabilirsiniz kariyer yönetimiyle ilgili Erasmus boyunca? Bunların ilki istediğiniz iş ilanlarına en uygun ülkeyi araştırmak ve seçmek. Şimdi tabii bu bazı okullarda değişebiliyor. Yani bazı okulların, bazı bölümlerinin sadece bir üniversitede ya da sadece bir ülkede eşleniği olabiliyor. Ama mesela bazen, hatta çoğu zaman birden fazla okul seçme imkanınız oluyor. Size sunulabiliyor. Burada işte arkadaşlar devreye girecek bence şey en önemli nokta. Orada size uygun iş ilanları var mı o ülkede? Mesela Macaristan. Örnek veriyorum. Bir tane alternatif. Orada şuna bakacaksınız. LinkedIn'den ya da diğer mecralardan. Acaba benim yapmak istediğim iş bu bölümle ilgili olabilir, olmayabilir bu arada. Yani illa okuduğum bölümle ilgili bir şey olmak zorunda değil bu arada. Yani ama mesela okuduğum bölümle ilgili iş ilanlarını araştır. LinkedIn'den ya da şuradan buradan. Acaba orada düzenli iş ilanı çıkıyor mu? Eğer böyle bir şey varsa bu senin için ciddi bir avantaj. Niye? Çünkü o ülkeye gittiğini gördüğün için oradaki piyasayı daha iyi bileceksin. Nerede iş aranır, nerede staj aranır bunları daha iyi bileceksin. Ve bundan birkaç yıl sonra oraya gitme imkanın çok daha artacak. Ha, bu tek başına yeterli bir şey değil, onu da söyleyeyim. Yani sadece Macaristan'a gittin diye orada iş bulma şansın muhtemel değil. Ama bu iyi bir altyapı, iyi bir zemin. Macaristan'a gidip mesela orada işte kendi bölümünle ilgili bir şeyler yaptıkça bence zaman içerisinde kendini geliştirme imkanın ve orada iş yapma şansın çok daha fazla olacaktır. Dolayısıyla burada o en uygun ülkeyi araştırmak ve en uygun ülkeye yönelik çalışmalar yapmak arkadaşlar çok daha kıymetli. Ha, bakıyorsunuz mesela bazı ülkelerde bu imkan çok daha az oluyor. Tabii bu yine dediğim gibi yani biraz sektörle ilgili.
Sektör ve o bölgeyle ilgili aynı şekilde. Dolayısıyla bu eşleşmeyi araştırmak önemli olabilir. Ha, burada LinkedIn çok önemli ama tabii sadece LinkedIn yeterli değil. Avrupa'nın pek çok ülkesinde, özellikle biraz daha orta ve orta ve Doğu Avrupa diyelim. Orada mesela LinkedIn'den iş bulması çok da aktif bir şey değil. Dolayısıyla oralar için daha yerel kariyer sitelerine bakmak bence gerekebilir. Mesela Almanya'da Xing diye bir site var. Yani bizim kullandığımız LinkedIn'in muadili. O tarz siteleri de görmek adına biraz daha yerel araştırma yapmak çok kıymetli. İkinci konu arkadaşlar, bölümünüzle ilgili mutlaka yerel networkleri araştırın. Şöyle bir şey var. Siz oraya gittiğinizde önceliğiniz kariyer olmayacak muhtemelen. Biraz daha sosyallik olacak. Dolayısıyla e, sizin takıldığınız çevrelerde belki biraz daha yurt dışından gelen, diğer ülkeden gelen Erasmus öğrencileri ya da işte Türkiye'den gelen varsa onlar. E, bunun haricinde yine oradaki Erasmus toplulukları vesaire olacaktır. Dolayısıyla burada yerel networklerle direkt bir temasınız olmayacak. Yani özellikle bir araştırma yapmazsanız. Ama bence gitmeden önce bu tarz yerel networkleri araştırmak size çok büyük bir getiri sağlayabilir. Mesela Hollanda'daki işte X topluluğu, işte İsveç'teki Y topluluğu. Bunları araştırıp gittiğinizde o topluluklarda daha aktif rol alabilirsiniz. Ha, tabii ki altı ayı ya da işte bir seneyi direkt onlara ayırmak çok mümkün değil. Bu süreçte bambaşka sorumluluklarınız, bambaşka merak ettiğiniz şeyler olacak. Hatta belki çoğu zaman o ülkede kalmayacaksınız. Başka yerlere gidip görmek isteyeceksiniz, gezmek isteyeceksiniz. Böyle bir imkanınız varken. Ama en azından bir ayağınızın o toplulukta olması bence onlar için de güzel olacaktır. Yani yurt dışından böyle bir üyelerin olması onlar için de güzel olabilir. Bunun haricinde sizin için de orada bir ayağınızın olması bence çok kıymetli. Burada işte biraz aslında bir ve ikiyi birleştirmek gerekiyor. Ne demiştik? İşte iş ilanlarına en uygun ülkeyi araştırmak. Eğer siz sizin iş ilanlarınıza, sizin bölümünüzle ilgili iş ilanına en uygun yeri seçip oraya gidip oradaki networklerle temasa geçtiğinizde orada iş bulma şansınız daha da artıyor. Niye? Çünkü sizin dilinizi anlayan, sizin fark yarattığınız alanı bilen insanlarla bir araya geliyorsunuz. Ve onlar er ya da geç bir sene, iki sene sonra sizi bambaşka yerleri tavsiye edebiliyorlar. İşte bizde böyle birisi vardı, bunu bir denemeliyiz ya da deneyebiliriz gibi. İşte burada Erasmus'un bence en büyük artısı, özellikle staj için diyeyim bunu. Erasmus staj öğrenim hareketliliği için altı ay gidip orada çalışmak, staj yapmak arkadaşlar size inanılmaz bir katkı sağlayacaktır. Normal Erasmus da güzel tabii ki. Bunun da çok başka getirileri var, çok başka kazanımları var. Ama o staj yapmaya uğraştıran, staj yaptıran e, çalışma Erasmus bence arkadaşlar en az bu kadar daha önemli. Üçüncü ve son maddemiz ise o bölgedeki insanlarla ilk iletişimi başlatmak.
İkincisinde biraz daha network odaklı ilerliyorduk. Üçüncüsünde ise önceliğimiz direkt insanın kendisi. Bunu da nasıl yaparsınız? Mesela işte gideceğiniz üniversiteyi LinkedIn'den aratıp yine oradaki pek çok insanı bulabilirsiniz. Bölümünüzde ya da işte diğer bölümlerden. Ve oradaki insanlara durumunuzu anlattığınızda işte ben bu üniversiteye Erasmus'a geleceğim, işte sizinle de şu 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 yüzden diyalog kurmak istiyorum gibi bir not eklediğinizde emin olun pek çoğu zaten iyi bakacaktır bu duruma ve o muhabbeti kuracaklardır. Şimdi bunun artısı şu şekilde ifade edebilir. Oraya gitmeden önce oradaki insanlarla kontak kurduğunuzda hem bu yerel networkleri keşfedebilirsiniz. Acaba nerelere katılabilirim vesaire gibi. Bunun haricinde sizinle belki daha yakından ilgili arkadaşları bulabilirsiniz ve bunun gibi pek çok diğer kazanım aynı şekilde arkadaşlar sizi berabere getirecektir. Tabii bunun haricinde yine diğer pek çok imkanı da saymak mümkün. Benim anlatacaklarım bu şekilde genel olarak. Bence bu süreçte çok güzel bir altı ay, bir yıl sizleri bekliyor olacak Erasmus dönemi boyunca. Bölümden, üniversiteden, ülkeden bağımsız olarak söylüyorum. Gerçekten çok güzel bir deneyim ve sizleri bir tık daha yukarı çıkartacak bence. Hem hayat görüşü anlamında hem belki eğer sektörel gelişim olursa sektörel gelişim tarafında da aynı şekilde. Ama bu süreci ben sadece bir sosyallik olarak değil de kariyer hayatınızın bir parçası olarak görmenizi çok tavsiye ederim. Naçizane, yani kendi adıma. Tabii burada dediğim, dediğim gibi Erasmus normal gezme programının, işte görme programının haricinde staj hareketlilik programına da bakmanızda fayda var. Eğer şu anda sadece normal Erasmus yapacaksanız diyeyim. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Tekrar kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer düşünmediğiniz, işte katılmadığınız daha doğrusu noktalar varsa onları da bizimle paylaşırsanız biz de görmüş oluruz. Ben seviyorum açıkçası bu tarz böyle farklı fikirlerden beslenmeyi, farklı fikirleri görmeyi. Bunun haricinde tabii ki beğendiğiniz, katıldığınız kısımlar varsa onları da yazın ki biz de böylece neyi doğru yaptığımızı, neyi yanlış yaptığımızı daha iyi görebilelim. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.